Çok muhterem Genel Başkanım, çok kıymetli milletvekilleri,
Konuşmalarını yapmak üzere mikrofona arz ediyorum.
kıymetli dava arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz.
Elbette SİHA'lardan memnunuz. Allah razı olsun, destan yazar gibi bir projeyi hayata geçirdiler. Ama sadece SİHA'larla bizim savunma sistemimiz halledildi, bitti, başka şeye ihtiyacımız yok diyemeyiz. Önemli bir hamle ama bizim tek başımıza ayakta durmamız için yeterli olmayan bir hamle. Her sahada biz adım atacak noktaya gelmeliyiz. Türkiye'de bunu neyle gerçekleştiririz? Tekrar tekrar vurgu yapıyoruz arkadaş. Sanayileşmeden, tarımımızı da kendimize yeterli hale getirmeden bütün ihtiyaçlarımızı başta gıda ve ilaç olmak üzere kendimiz temin etmeden biz güçlü ülkeyiz diyemeyiz. Güçlü ülke olduğumuz zaman ne olur? Bütün ihtiyacımızı kendimiz karşılarız. Bütün insanımız geçimini sağlayacak bir işe sahip olur. Aç ve açıkta kimse kalmaz. Çalışıp bir ücret alan insanımız da geçimini sağlayamıyorum diye şikayette bulunmaz. Bize iki problem var. Bir işsizlik var. Belli sayıdaki insanımız, rakamlar değişiyor. 6 milyon, 7 milyon, 10 milyon.
Kıymetli delegelerimizin en önemli faaliyeti bugünkü değerli oyları oy kullanmadan hiçbir delegelerimiz oylarını kullanmadan lütfen salondan ayrılmasınlar.
İlçe Başkanı Mehmet İbrahimoğlu aramızdalar. Can Suyu temsilcisi Ahmet Doğrucu Bey aramızda.
Listede yazılan yönetim kurulu asil ve yedek üyeleri, disiplin kurulu asil ve yedek üyeleri.
Ayşe Neslihan Kutlucan, Büşra Ünen, Davut Uslu, Enes Bakırcı, Ethem.